Biz sana ne yaptık da çağırdın? Biz sana ne yaptık? Vortex. Biz sana ne yaptık?
Deli işte. Küçücük bir mevzuya koca Vefa babayı çağır.
Ayıp senin yaptığın, ayıp, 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 ayıp. Ya bizi kesseydi, ya bizi uçursaydı, ya bizi kurbağa haline getirseydi, ya bizi patlıcan musakka yapsaydı. Yine kurtardık.
Şşş! Bana bakın lan. Siz bu Vefa Efendi'yi nereden tanıyorsunuz ha?
Vefası olan herkes tanır onu. Hergele.
O bizim anamızdır, babamızdır, dayımızdır, kayınçomuzdur, büyüğümüzdür. O bir dünya lideridir.
Hadi be!
Yine kurtardık. Ya bizi orman yapsaydı, ya bizi çocuk yapsaydı, ya bizi tren yapsaydı.
Şşş! Bana bakın lan. Eğer şu dakikadan itibaren bu koğuşta benim kılıma bir zarar gelirse anında Vefa Efendi'ye bir mesaj çekerim. Hepinizi ordör tabağı yapar. Anladınız mı lan?
Torpilli deli, torpilli deli.
Ya gel.
Yumurtanı kıralım, kafasını kıralım.
Kafamı kırma babacığım. Kafamı sağında yumurta yapma.
Bravo.
Tokuşturalım mı Hergelem?
Ne?
Tokuşturalım mı?
Bak Vortek, sana bir soru soracağım. Eğer bilirsen yumurtamı sana vereceğim, tamam mı?
Kolay, hadi sor, hadi sor.
Şimdi yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar ha?
Lan bütün dünya bu sorunun cevabını arıyor. Ben nereden bileyim pattuk? Şapka, ben nereden bileyim? İstemem seni.
Ne?
Yumurtanı bana ver. Ben biliyorum.
Biliyor musun? İyi. Bil bakalım. Bilirsen yumurtamı sana vereceğim.
İkisi de kümesten çıkar.
<laughs> Vay be. Lan bunlar benden akıllı ha. Ben şimdi bir torpil koydurmazsam bunlar benim anamı ağlatır. Şimdi size bir soracağım. Bilin bakalım. Vefa Efendi'yi mi çağırayım yoksa hepiniz yumurtalarınızı bana mı verirsiniz?
Evet, şimdi Cengiz Bey bize yaşadığı en korkulu günü anlatacak.
Pardon, pardon. Lütfen alkış ve tezahüratlarınızı daha sonraya saklayınız. Ayrıca kendimi ifade etme özgürlüğünü bana tanıdığınızdan dolayı hepinize teşekkürleri bir borç bilirim ve hepinize iyi günler dilerim.
Tamam. Nasıl başlamıştı o gün Cengiz Bey?
Efendim?
Nasıl başladı o gün acaba?
Çok korkunç. Dışarıda obualar, kontrbaslar çalıyordu ve yağmur bardaktan böyle şarıl şarıl boşalırcasına yağıyordu ve Arap kızını seller götürüyordu.
Nereye? Nereye?
Memleketine Arabistan'a, ne bileyim ben nereye.
Konuya dışarıdan müdahale etmeyelim lütfen.
Sonra ben o bardağın içindeki 32 dişi birden karşımda gördüğüm zaman böyle kolumdaki tüyler nah vın diye havaya fırladı ve kolum cascavlak kaldı. Ya çok korkunçtu be. Allah bir daha göstermesin. Efendim benim imtihanım bittiyse ben gidebilir miyim?
Ne o, bizden sıkıldınız mı yoksa Cengiz Bey?
Ha yok. Yani bülbülü altın kafese koymuşlar da ille de vatanım vatanım felsefesi aklıma geldi. Ayrıca aklıma geldiğine göre ben akıllı biriyim. Yani benim burada ne işim var ya? Yani sözüm meclisten dışarı. Ha.
Cengiz dışarı! Cengiz dışarı!
Doktor hanım, bu manyak deliler benim soyadımı dışarı biliyor. Ama benim soyadım Kayaoğlu. Cengiz Kayaoğlu.
Cengiz dışarı! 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 Vortex! Vortex!
Pişti, hepsi benim.
Pişmedi. Bu nasıl pişti? Bunun biri hörgelen, biri vortekan.
Tabii tabii. İki tane kırmızı üst üste geldi. 5 puan pişti benim.
Böyle pişti olmaz.
Nerede olmaz?
Dünyanın hiçbir yerinde olmaz.
Doktor bey, burası dünya mı? Burası ay üssü alfa.
Ay üstü alfa mı? Burası ay olsaydı bir kere siz burada piste oynayamazdınız. Bütün kağıtlar uçuşurdu.
Hadi be.
Ya.
Çok biliyorsun. Sen kaç kere gittin uzaya? Bu kağıtlara taş bağlardık, uçmazdı.
Ya biz de öyle yaptık işte. Senin ayağına taş bağladık, hiçbir yere uçamıyorsun. <laughs>
Sen çok biliyorsun. Ben şimdi piştim işte oynamıyorum. Kendinize dördüncü aramayın. Ben kalkıyorum. Ben dördüncü olmam. Her zaman birinci olurum doktor bey. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sen oynamazsan ben oynarım. Hadi dağıtın kağıtları. Bak, hile yapana iğne yaparım.